Emir bak. Anneciğim bak sana ne aldım. Abiyi de çağır. Ama ama bir dakika abi. Hayır bir dakika. Efe gel annem gel. Dur anneciğim, buna dezenfektan sıkmadan veremem. Efe kardeşine bunu aldım anneciğim. Ama kardeşin sakın yaklaşmasın. Buna bir dezenfektan sık. Emir'i tut Efe. Emir'i tut sakın. Heh, tut Emir'i. Heh. Heh. Şuna biraz dezenfektan sıkalım. Tamam. Tamam abisi tamam. Abisi gel aç bakalım, Emir bir oyna.
Aa, kolum kolum.
Ay dikkat et. Aç annem şunu, Emir de oynasın. Dur Emir dur annem. Abi.
Anne açar mısın?
Annem aç, kağıdından yırt. Ha, bak şuradan annem şuradan. Heh. Şuradan Efe. Bak şuradan açmaya çalış. Yırt böyle. Çek bunu. Çek annem çek. Verecek anneciğim, abi sana verecek verecek. Heh, bak açtı abi bak. Abisi açtı. Bak abi açtı. Heh, aç abisi, açılmadı mı?
Açılmadı.
Aa, koş Efe makas getir koş. Emir gel. Gel Emir gel. Gel abi bak makas getirecek gel. Gel Emir gel. Bekle abi makas getirsin, buradan kırt kırt yapacağız. Tamam mı? Heh, bak abi geldi.
Koşmadı.
Aferin, niye koşmadığını biliyorsun değil mi?
Çünkü kesebilir, Allah korusun.
Evet çünkü elinde Allah korusun makas var. Kes abisi şimdi bunu. Heh, aferin Efe. Efe biraz daha aşağıdan. Heh. Ben mi kessem acaba Efe?
Sen kessen daha iyi olur anne.
Tamam. Tamam ben kestim. Ne anneciğim?
Tadımlık parçası geldi mi?
Aa, baba şimdi getirecek. Dur abisi dur, çok merak ediyorum.
Aa çivi.
Bak al Emir al.
Çivi yiyeyim yiyeyim.
Kiviyi kes bakalım bir bıçakla ama tahtasının üzerinde kes. Kes anneciğim.
Bıçak tehlikeli.
Evet. Yavaşça. Hayır olmadı. Bir daha bir daha. Heh. Bakalım. Vay süper.
Yarısı Emir'in, yarısı Emir bu senin.
Evet aa, bu da abinin. Şimdi abi sana biberi kesiyor. Biberi kes abisi.
En sevdiği Emir acı biber hem de.
<laughs> Evet kırmızı biber. Kes bakalım biberi kessin abi.
Aa, Emir de kesiyor.
Heh, kes anneciğim kes kes kes.
Emir de kesiyor anne.
Aa Emir nasıl kesti? Üzümü kesmiş. Pa- kardeş payı Efe şimdi sırayla.
Mısırı Mısırı kim kesti?
Emir kesti. Kardeş payı şimdi alalım.
Bunu da kesiyor.
Bir tane üzüm, bir tane mısır.
Çileği kes.
Çileği mi? Aa çileği de kes hemen. Bir tane kivi. Kestin mi çileği? Ay çilek fırladı. Çileği de kes hadi. Onu da kardeş payı. Tamam. Allah. Abi düştü. Çileğin de yarısını alalım. Tamam. Bir tane de ne eksik şu anda? Kırmızı biber. Bir parça kırmızı biber de senin. Efe bunlar senin. Geri kalanlar Emir'in. Emir bunları aldı Efe.
Tamam hepsini o da bana alsın. Bunları da.
Oynasın mı abisi biraz?
Hepsini yesin. Hepsini bütün, bütün her şeyi. Al bu mısırı da ye.
Aferin, aferin. Bak abi sana verdi. Hepsiyle oyna bakalım Emir.
Aa, hadi bu mısır da ye.
Abisi bırak, tamam, o oynasın biraz, tamam mı abisi? Ben de şu dezenfektanı götüreyim mi? Ay en önemlisi makası götürüp geliyorum. Geliyorum ben de yanınıza. Şimdi videomuza başlıyoruz. İkinizin önüne de kutu koydum. Bakalım kimin kutusundan ne çıkacak? Şimdi Efe gözlerini kapat. Tamam mı? Kapattın mı?
Kapattı.
Emir'in kutusuna koydum. Şimdi Emir'in kutusuna. Tamam, gözlerinizi açıyorsunuz. Herke... Aa, ama Emir ne çabuk açtın kutunu.
Bu ne?
Sana küçük şişe çıktı. Bakalım abiye. Abiye de büyük şişe çıktı.
Ama anne bu boş. Bu bomboş.
Anneciğim bebeklere küçük, abilere büyük.
Dur ben de şu... O soğuk mu?
Normal, içebilirsin istersen.
Açalım onu.
Diğer kutudan ne çıkacak merak ediyor musun? Haydi başlayalım. Kutundan ne çıkarsa oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım kimin kutusundan ne çıkacak? Emir bu kutuyu seçti teyzesi. Neyse. Hadi bakalım herkes kutusunu açsın. Emir'e ne çıktı? Aa, Emir'inki düştü.
Bana su çıktı. Ne çıktı?
Sana su, sana büyük su çıktı. Bakalım Emir'e ne çıktı?
Anne, anne, anne ihtiyacıma çıktı.
Emir'e de bebek su. Hmm, susadın mı? Sen iç bakalım Emir nasıl içiyor bakayım. Emir de biraz yiyor sanki. İkinci rounda geçelim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim. İkinci rounda geçiyoruz. Bakalım kime ne çıkacak? Önce önce Emir açsın. Ah! Emir bu ne? Bebek jelibon çıktı sana. Aa, Emir beğenmedi.
Açıyorum.
Efe açıyor bakalım Efe'ye. Oo, Efe'ye de büyük jelibon çıktı. Emir'e bebek, Efe'ye büyük. Bakın arkadaşlar. Tamam annem, tamam al. Abisi büyüğü Emir'e vereyim mi?
Zaten ben de tam onu düşünüyorum.
Tamam al, büyük senin olsun, küçük abinin olsun. Hadi bakalım diğer kutumuza geçelim. Evet, diğer kutumuza geldik. Bakalım önce Emir açıyor. Aa, Emir gene düşürdü. Şimdi sıra Efe'de. Efe ne çıktı? <laughs> Bir havuç çıktı çünkü bak Emir'e ne çıktı? Emir'e de oyuncak havuç çıktı. Sana gerçek... Aa, ne oldu Efe? Anneciğim tamam da güzel ama baksana Emir'de oyuncağı var, sende gerçeği var. Bak Emir bunu istiyor. Al tamam, o zaman oyuncağı da abiye verelim. Oyuncak da senin olsun. <laughs> Anneciğim dikkat et. Haydi geçelim diğer kutuya. Diğer kutudayız. Bakalım kime ne çıkacak? Emir açıyor.
Aa.
Emir, aa, Emir'e bir emzik çıktı. Efe'ye de emzik şeker çıktı. Aç bakalım annem, tadı nasıl merak ettim.
Açılmıyor.
Ver ben açayım.
Ben açayım.
Teyze yardım etsin sana.
Aa sen de çubuğunu.
Al sen de çubuğunu. İstersen sana bunu verebilirim Efe.
Ben bakayım tabii.
Ha? Sana bunu da verebilirim anne. Nasıl? Yamulmuş mu o şeker Efe?
Yok yavrum.
Aa, emzik şeker yamulmuş. Al sen de bunu o zaman. Al anne. Tadı güzel mi?
Çilekli.
Ay gene sevmedi. Hadi diğer rounda geçelim bari. Diğer rounda geçiyoruz. Bakalım önce Emir açıyor. Wow! Emir'e kocaman bir albeni çıktı. Aa, bu ne? Emir'inki kocaman, seninki küçücük Efe.
Ama ben ama ben ondan büyüğüm.
Baksana. O zaman küçük o senin olsun, büyük abinin olsun.
Emir'den büyüğüm. Hayır, küçük benim olsun.
Efe şimdi. Efe her şey her şey ama Emir her şey senin olamaz. Al Efe al, çaktırmadan al annem. <laughs> Hadi diğer rounda geçelim.
Diyoruz.
Evet başlıyoruz. Bakalım kime ne çıkacak. Önce kim açıyor? Efe bekle bakalım. Açacak kesin bak kendininki.
Aa.
Aa, Emir'e yine büyüğü çıktı.
Bu nedir kardeşim ya?
Ya ama Efe'ye gene küçük. Emir ne yapıyorsun kafana <laughs> öyle? Ama Emir bu abinin olmalı. Bu sana büyük bir çikolata. Abindeki de senin olmalıydı.
Hayır, Emir de bu kalsın.
Tamam Emir al, üzülme, al al tamam. Biz hadi diğer rounda geçelim.
Hadi ben de bırakıyorum.
Tamam hadi bırakın bunu. Evet diğerine geçtik. Hadi aç Emir. Ne çıktı Emir'e? Emir'e ne çıktı? Ama göremiyoruz.
Ha?
Ay Emir'e oyuncak pizza çıktı da. Efe'ye ne çıkacak peki? Oyuncak pizza çıkmayacak belli ki.
Vay.
Vay, inanmıyorum gerçek Efe. Neredesin Efe? Efe kalk hadi kalk, gerçek pizzanı ye bakalım. Haydi diğer rounda geçelim. Son rounda geçiyoruz. Efe gözleri kapat Efe. Kapa gözlerini çabuk.
Göremedim ki ne olduğunu zaten.
Şimdi diğer rounddayız. Emir a. Aa Efe, Emir'in şansına ilk defa bebek çikolata çıktı. Bakalım Efe'ye de abi çikolata çıktı.
Gofret.
Emir bunu da alabilirsin istersen. Abi çikolata. Annem Emir hastaya bak, burnu akıyor hep. Aa, bu da senin olsun anneciğim. Sonra başka? Bakalım çıkanlara. Al bunlar da senin olsun. Bak çikolatalar. Sonra al bu çikolatalar da senin olsun. Oo Emir'in.
Ama anne zaten hasta daha çok hasta ettiler.
Anneciğim.
Dişleri çürür.
Anneciğim biliyorsun biz video çekiyoruz ama bunların hepsini video bittikten sonra yemiyoruz zaten değil mi?
Tabii ki de yemeyeceğiz.
Yemiyoruz hepsini, biraz yiyoruz. Arkadaşlar siz de öyle yapın. Hepsini yemeyin sakın. Bizim videomuz burada bitti. Sizi çok seviyoruz.
Hadi güle güle.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ne diyeceğim sana? Bu şapkayı takman lazım. Heh. Neden biliyor musun? Şapkayı takmayan hamburgeri yiyemiyormuş. Yasakmış. Otur şimdi karşıya. Oturdun mu? Şapkanı tak. Heh. Şimdi hamburgerini veriyorum. Hangisi senindi? Sen tavuk mu yiyeceksin, et mi? Dikkat et. Heh.
Anne ne yap?
Şapkan böyle duracak kafanda.
Böyle.
Tavuk mu yiyeceksin, et mi?
Evet.
Bu et senin, o zaman şu bizim. Patatesleri bölüşelim mi beraber? Neden? Ama çok aldım. Bir de ben kendime üç tane mayonez aldım. Sana da bir tane ketçap aldım. Bir de şey, kendime ayran aldım. Sana ice şeftali aldım. Tamam mı? Aa, hatta kendime köfte burgeri almıştım. Sana da tavuk burgeri aldım. Bunlar senin. Afiyet olsun. Ne yapıyorsun? Bütün mayonezlerimi alıyorsun. E o ne? Ama o benimdi. Aa. Efe onlar benim. Ne yaptın? Ben boş patatesimi yiyeceğim.
Evet. Bu sefer de bu.
Niye krallar boş patates, bütün patatesi yiyor da? Anneler mi böyle boş patates yiyor?
O zaman pat patates al kendine.
Efe benimle patatesini paylaşır mısın?
Ha, o zaman, o zaman senin, seninki bura.
Ben şu kadar mı yiyeyim?
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum anneciğim. Afiyet olsun.
Pipet.
Hadi pipetini aç. Ayranını. Ha?
Aldığımız, aldığımız dönem pipeti var, onun için.
Neyi? Onunla olmaz şimdi. Patlat bakalım hadi.
Ha, kral tacını bir çıkarayım.
Kral tacını çıkar. Patladı mı?
Patladı.
Evet hadi bakalım. Afiyet olsun. Hamburgerini de aç. Önce hamburgerini aç. Patates hemen yemek yok Efe. Önce hamburger.
Tamam.
Hadi göreyim. Evet. Güzel mi? Afiyet olsun. Ver onları da bana. Heh. Ayranını da iç hemen. Tamam. Hadi bakalım ben de yiyeyim artık. Oyuncakçıda ama pahalı bir şey istemek yok. Anlaştık mı?
Ben kulaklarımı tıkadım, seni duyamıyorum.
Duymeli yoksa oyuncakçıya gitmiyoruz. Anlaştık mı?
Tamam.
Haydi yürü bakalım. Dikkat et yürüyen merdivende. Ne anne?
Kulağımı yine tıkadım, sen duyamıyorum.
Kulaklarını tıkama, dikkat et. Yürüyen merdivende sakın ayaklarını şuralara değdirme, tamam mı Efe?
Normalde temizliyordum.
Hayır, oralar temizlemiyor. Oralar bir kenarı bir şey kaçmasını engelliyor ama ayağını koyarsan sıkışır sakın, tamam mı? Ve sana bir şey daha söyleyeceğim. Yürüyen merdivende şuralardan hızlıca geçmek lazım. Çünkü oralar çökebilir, tamam mı anneciğim?
Biliyor muydun? Tamam haydi yürü bakalım. Oyuncak almaya. Dikkatli bin. Tamam.
Şimdi böyle duracağım.
Bir de anneciğim daha deminden beri ellerini şuraya sürüyorsun. En yakın yerde kesinlikle dezenfektan sıkalım ellerimize, tamam mı? Bir yere dokunmak yok çünkü. Sen her yere dokundun. Dezenfektan gördüğün anda bana söyle, hemen gidip ellerimizi yıkayalım. Anlaştık. Haydi yürü bakalım. Yürü yürü yürü. Nerede? Oo, oyun parkı var burada ama oyun parkına gitmek yasak.
Kulaklarım.
Geldik. Bak.
Ben geldikten beri kulaklarım hep tıkalı.
O zaman gidelim ya kulaklarını tıkıyorsan. Efe, Lego adama bak. Ama dokunmak yok.
Baba merhaba.
Tamam mı? Baksana şeyi bile var bir de. Çok güzelmiş. Onun herhalde bu dağcı sanırım. Tamam mı?
Yapmışlar bunu?
Annem Legolardan yapmışlar. Çok beğendim. Çok tatlı bir Lego adam. Hadi ama artık biz.
Aa dezenfekt.
Heh, aferin oğlum. Dezenfektanı hemen getir bakalım, ellerini sıkalım. Getir getir getir.
Dur, her yerime sıktın.
Heh. Bir şey olmaz, hadi yürü bakalım. Gidelim artık şu arabayı alalım. Koş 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 koş. Nerede buldun mu?
Hadi koşun.
Buldun mu? Nerede? O Efe dinozora bak.
Buradalar.
Çok da buradalar mı? Heh. O gün babayla bakmıştın. Hangilerinde? Bunlar değil. Neredeydi? Burada mıydı? Burada da yok istediğin. Anneciğim burada spor araba yok ki hiç.
Bu var.
Hangisi?
Bu arabayı ben de gördüm.
Onu, onu görmüştü de onu istemiyor.
Jaguar bu. Sende Jaguar var mı?
Efe buralarda yok.
Buralarda vardı.
Ha?
Buralarda. Onlar var.
Ama seninle anlaşma yapmıştık. Beşli almayacaktık. Bir tane. Ne güzel karakterler. Bu karakterin adı ne Efe? Robin. Ha, Robin'miş bu. Bu ne ya?
Doktor Octopus.
Bu mu Doktor Octopus? Bu?
Bunu benim de ben de bilmiyorum.
Adı Hardy'miş. İnanamadım. Baksana Power Rangers sanırım bunlar. Yok değil.
Efe Corvette var.
Power Rangers mı? Değil.
Ne? Corvette.
Çok güzel oyuncaklar var ama artık karar vermelisin. Hadi Efe anneciğim, bulamadık hala. Bakalım buradakilere.
Bunun, bunun şeyi olmasa çıkartamaz mıyım?
Buldun mu? Neyi? Çıkar o. Tamam onu bırak hadi. Hadi başka yere gidelim.
Çıkarttın mı sen bunu?
Çıkardım ama yürü. Başka tarafa gidelim. Yürü yürü koş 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 koş.
Armağan'a.
Burada yoksa orada da yok.
Bak beğenemedin diye bugün oyuncak yok sana.
İşte Efe. Efe bak. Bak bunlarda dedim. Bunlarda vardır.
Beğenemedin. Bunları beğenmiyor, beğenmiyor.
Hayır bakalım.
Hadi Armağan'a gidelim.
Ama bak.
Emir uyanacak bak şimdi. Efe. Koş annem sen yürü. Koş koş koş. Koş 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 koş.